Tabii burada birçok alanda özellikle enerji sektörünün oluşturduğu yeni pazarlarla alakalı nükleer güç reaktörlerinden tutun ki bütün enerji yapılanmalarına dönük böyle bir çalışmanın teknik olarak temelini, know-how olarak da temelini burada atmış bulunuyoruz. O açıdan ben bütün emeği geçenleri tekrar tebrik ediyorum, kendilerine teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyelim inşallah. Allah bismillah.
Yakıt çubukları ve havuzu kalıyor. Geri kalan her şeyini sıfırdan yeniden tasarlıyoruz.
Şimdi inşallah biz 3. nükleer güç santralını biliyorsunuz tamamen yerli mühendislikle beraber, yani sizlerle beraber yapacağız.
Evet Sayın Başbakanım. Buralarda edindiğimiz
İnşallah, inşallah.
Tabii, tabii.
tecrübeler inşallah orada çok yardımcı olacak Sayın Bakanım.
Oralara yarayacak. Mevcut sistemde olmayan
Merhabalar, nasılsınız? Merhabalar. Nasılsınız?
nükleer araştırma reaktörünü şu an modernize ettiğimiz firma AİM Enerji Teknolojileri.
Çok güzel.
Şunlar tabii reaktörde çok şey modernize edildi ve edilmeye devam ediyor ama buradan biz artık yedeğini de bulamadığımız, işte gittiğimiz zaman da kartlarda özel izinlerle <laughs> yüksek gerilim güç kaynağıydı.
Biz para kazanıyoruz.
Şimdi şunun işte dedik bunu ve şu kartları birçoğunu 50 dolar durumda firma ve aynı zamanda da bu bilgisayar için yüksek gerilimde örneğin çok daha gelişmiş bir sistemi şu an mikrokontrolörleriyle, yazılımlarıyla kurguluyoruz ve geliştiriyoruz. İlker Bey belki biraz daha üzerine bir şey ilave eder.
Burada özellikle şimdi nükleer reaktörün kontrolü tabii 1960'lı 70'li yılların teknolojileri, siz de bizimle aynı alanda eğitim gördünüz Sayın Bakan bilirsiniz. O zamanlar mikro işlemciler yok. Dolayısıyla tamamen analog ve lojik olarak yapmışlar bütün kontrolleri. Şimdi tabii teknoloji bize bu imkanları sunduğu için biz 32 bit mikro işlemci mimarisinde tamamen dijital ve analog mix bir tasarım yaptık. Şu anda burada bir kısmını görüyorsunuz. Tabii reaktörün birçok değişik kontrol ünitesi var. Bir takım ölçüm sistemleri var. Mesela buradaki gördüğünüz ölçüm sistemi havuz suyu sıcaklığını ve nükleer yakıtların sıcaklıklarını ölçen bir mikro işlemcili sistem. Onun haricinde nötron aktivasyonunu ve nötronik gücü ölçen sistemlerde yaptık. Bunun haricinde işte yan sistemler olarak havuz suyu soğutma sistemi, arıtma sistemi, aydınlatmasından havalandırmasına kadar bütün sistemleri yeniden tasarlıyoruz şu anda.
Havalandırma
Yani 1970'li yıllarda kurulmuş olan sistemi neredeyse bir tek yakıt çubukları ve havuzu kalıyor. Geri kalan her şeyini sıfırdan yeniden tasarlıyoruz.
Şimdi inşallah biz 3. nükleer güç santralını biliyorsunuz tamamen yerli mühendislikle beraber, yani sizlerle beraber yapacağız.
Evet Sayın Başbakanımın şeyini. Buralarda edindiğimiz tecrübeler inşallah orada çok
İnşallah, inşallah. Tabii, tabii.
oralara yarayacak.
yardımcı olacak Sayın Bakanım.
Mevcut sistemde olmayan yeni sistemler de ilave ettik. Yani eski hem nükleer güvenlik hem de kullanımda da çok Pratiklik ve kolaylık sağlayacak çok sayıda yeni teknolojik ilaveyi de mevcut reaktöre yaptık ve yapmaya devam ediyoruz.
Güvenliği daha da arttıracak şekilde.
Yani mevcutunda olmayan yeni şeyler de ilave ediyoruz. İnşallah 1,5 yıl sonra bunun Türk kamuoyuna duyurulması, reaktörün kontrol
Yani amacımızı kamuoyuyla paylaştık.
Basını da davet edelim. Evet.
Adım adım biz kendi nükleer santralımızı yapacak hem zihni birikimi hem de teknolojik sanayi birikimini inşallah sağlamış olacağız. Şu anki bu masanın üzerinde olanlar bunun gerçek habercisi, ben inanıyorum. Yani bu sabırlı olacağız ama bu birikimleri üst üste koyup o binamızda inşallah tamamlamış olacağız. Evet, tebrik ediyoruz arkadaşlar.